Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Çınar. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız ve benim bir görevim var. O görevim de Ollie'yi almak arkadaşlar. Bunu niye kendime görev olarak yaptım arkadaşlar? Çünkü 3 gün sonra Finx geliyor ve ben hemen açayım Ollie'yi, Finx'i alayım bu arada arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Oruç tutanları göreyim, ben de oruç tutuyorum. Allah kabul etsin arkadaşlar. Diyoruz ve gördüğünüz gibi arkadaşlar güncellendi Brawl Stars. Bugün videomuzda Ollie'yi almaya çalışacağız ama çok zor arkadaşlar. Ben yarın da Allah'ın izniyle bununla ilgili bir video çekeceğim çünkü yani bunu bir günde almak imkansız neredeyse ve 10 dakikalık bir videoda veya 15 dakikalık, en fazla taş çatlasa 30 dakikalık, taş çatlasa bak. Neyse hemen oynayalım arkadaşlar. Hank'le oynamayalım. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi karakterle oynayayım. Bakın size karakterlerimi de gösteriyorum. İşte üstünde zaten yazıyor arkadaşlar, şurada sağ altta. 66 karakter var. Son 30 karakter falan kaldı galiba. 20 falan galiba, tam hesaplayamadım. İşte bunlar var arkadaşlar. Siz söyleyin hangisiyle oynayayım. Siz söyleyin. Bu videoda hiç yorum olmadığı için yorum atmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen atın. Draco uzun zamandır oynamıyordum. Kostümü var. Oo, bu Draco'nun yeni kostümü mü? Korkunç Şövalye Draco bayağı iyiymiş bu arada. Efsanevi zaten görünüşünden de belli. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar uzun zamandır video çekemediğim için özür dilerim. Evet. Arkadaşlar evet, bütün herkes Ollie'yi aldı neredeyse yani. Brawl Stars sonra neredeyse yani benim bildiğim kadarıyla, çünkü bütün arkadaşlarımda neredeyse var. Ben niye alamadım arkadaşlar? Arkadaşlar son zamanlarda ben çok Brawl Stars'a girmiyorum. Bir dün girdim arkadaşlar. Dün sahura kalktım. Sahurda yapıyordum. Sahurda oynadım işte biraz. Kahvaltı hazırlarken annemle sahurda yaptık. Yaptım daha doğrusu. Oynadım yani, yaptım ne ya. İnşallah alırız diyecektim. Arkadaşlar en sevdiğim şey Draco'nun şu yani ultisi olunca mükemmel oluyor Draco. Yani ultili hali Draco'nun gizemli. Yok destansı pardon. Destansı veya gizemli işte. Bir adam gelsin daha böyle ona bir ultiyi çakalım.
Ha, ulti çakamadık ya. Neyse olsun. 10 kupa kazandık mı kazandık. Arkadaşlar bu videoda hızlı olmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar ne kadar çok oynarsak o kadar elimizde avantaj var. Şu kupanın falan gelmesini bekliyorum ki kaç kupa olduğumuzu bakalım. Bir de o jetonun gelmesini bekleyeceğim bundan sonra. Çünkü arkadaşlar ne kadar çabalarsak o kadar hızlı alacağız. Crow bizi yiyecek galiba. Ahmet bizi sıkıştırdı. Kanki yapma. Ha burada ultim de olsa ne iyi olurdu ya. Hayır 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 Ahmet. Hayır yapmayın bana bunu ama yapmayın bana bunu, yapmayın bana bunu, yapmayın bana bunu. Şurada Penny var. Kesin oynuyor da neyse. Ben AFK kaldı zannetmiştim. Şu anda Tara bana gelirse çok sıkıntı. Heh, ha bu Crow'u sıkıştır. Yo adamın ultisi var. Sıkıştım ben sıkıştım. Crow sıkıştıralım derken ben sıkıştım. Bak bu ne biçim bir şey ya. Dördüncü olduk. Neyse hızlı hızlı hızlı. Al, artı 7 aldık mı aldık yani. Hemen jetonlar da gelsin gelsin jetonlar gelsin gelsin jetonlar gelsin. Aga, alamadım mı? Aa alamadım. Hemen tekrar giriyoruz. Bundan sonra Spike'la gireceğim arkadaşlar. Bak ücretsiz bir şekilde abone olun. Like atın lütfen. Ve yorumlara hangi karakteri alacağımı sorun. Söyleyin işte sorun. Yarın çekmeye çalışacağım. Öbür gün de Allah'ın izniyle bunları arkadaşlar çekmeye çalışacağız yani. Ay bir kıramadım ben de bunu ya. Ben yokum. Şurada biraz pusalım ya. Bak çok sıkıntı bunlar aga. Ben bir yükken bunların hiçbirini alamam. O sırada alıyormuş. Neyse 2 yük, 3 yükümüzü de şuradan alalım. Bazı ultisi varsa çok sıkıntıyız. Yokmuş Allah'tan. Dur Hank, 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 Hank. Hank şunu şöyle Ya adam kaçtı ya. Neyse öldü zaten. Ya Emz bütün şeyleri almış ya. Neyse öldü de Mr. P şimdi oldu. Mr. P de başımıza. Yok neyse ikinci veya üçüncü olduk. Üçüncü olmuşuz. Bu arada bayağı bir görev bitirdik. 3 tane görev. Oo, 2000 aldık. 3 ödül aldık. Belki 100 kredi. Çok iyi. Bugün 36. kademeye gelirsek arkadaşlar çok iyi. Gizemli geldi. Bir şey çıkmadı. Elmas geldi ve 400 elmasım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ne diyecektim ben? Spike alacaktım ben. Spike'ımızı bir yükseltelim. Yaşam bitkisini de alalım. Tamam. Ha, güzeldir. Arkadaşlar şimdi ben bir hesaplayayım. 1540. Şurada 1640 oluyor. 1740 oluyor. Sonra 1840 oluyor. 1940 oluyor. Tamam. Arkadaşlar biz nasıl alabiliriz Ollie'yi? 3 gün içinde 49.'ya gelmemiz lazım. Hemen arkadaşlar bugün bu alamayacağız ama o 4-3 gün içinde alacağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle o Ollie'yi alacağız yani. Kafaya taktım ben bir şeyi. Alacağız. Arkadaşlar hiç olmazsa taktik var. Pusarız. Anladım. O zaman dersiniz ki noob musun oğlum? Değiliz. Arkadaşlar bunu unutmayın. Yani nerede beş oraya yerleş yani. Aa, yoksa böyle benim gibi ölebilirsiniz daha sonra. Şimdi şöyle attım. Hop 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 hop. Neyse çıldırmayalım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz yani. Aa, görevler tamamlanacak. Arkadaşlar bizim için görevler çok önemli. Bir bakalım başka görev ne var. 3 savaş daha kazanacağız. Arkadaşlar Draco, Dynamike veya Hank alacağız. Arkadaşlar Draco lazım ki hasar verme görevimiz de var. Ben Draco'yu alalım. Yükselt yükselt yükselt. Draco'yu da aldık. Phoenix seni de alacağım. Ollie'yi de alacağım Allah'ın izniyle. Hadi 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 hadi.
Barley'i kestik. Barley'i kestik. Barley'i kestik. Ultimiz de hemencecik doldu. Ben şimdi bunu kime kullansam? Dur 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 dur. Dur, hayır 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 hayır. Süre bitiyor, süre bitiyor. Ultinin süresi bitiyor. Ulti hiçbir işe yarayamadık arkadaşlar. Yaratamadık yani. Hani yarıyor aslında. Biz yaramadı. Ulti hiçbir şeye yaramadı. Bu da biz yapamadık. Şurada bir adam mı vardı? Byron, Byron. Oo, bayağı yorduk ama. Tamam. Arkadaşlar hasar ver görevimiz de var ya. O yüzden iyi hasar vermemiz lazım derken Sprout ultisi de var. Yandık biz. Sprout ne kadar iyi oynadığını bilir herkes inşallah. Oo, Sprout bir de üstüne. Ben burada ne yapacağım? Ben burada ne yapacağım? Sprout abi, Sprout abi, Sprout abi. Sprout abi, ben burada ne yapacağım? Sprout abi. Sprout abimiz bizi bitirdi. Görev yapmış mıyız? Görev yapmamışız. Bakalım. İki savaş daha kazanacağız. Bak arkadaşlar, yani 200 daha hasar verirsek falan, yok 2000 falan daha hasar verirsek görev bitiyor. Yani 2000 bir şey küsür işte. Evet. Tekrar girdik oyuna. Aga. Yok, hızlı ölür. Biz 1200 bizim hasar vermemiz lazım. Adamlar bize hasar veriyor. Ölsem bile habulili habulili almam lazım yani. Tamam. Onu ben aldım. İki yüküm. Şu kim? Ha, bu Arabi galiba. Asıl şimdi işe yarayacak ama yani. Şimdi yaramazsa ben de yaramadı. Neyse hasar verdik, hasar verdik. Hasar. Uuu. 4 görev bitti arkadaşlar.
Gizemli artık bir şey çık ya. Evet, başka ne görev var? İki savaş daha kazanmamız lazım. Başka şimdi Maze, Belle veya Bonnie ile oynayacağız arkadaşlar. 3 savaş kazanmamız lazım onlarla da. Ben Maze ile oynamayı tercih ediyorum. Bonnie ile uzun zamandır oynamadım. Dur Bonnie'yi biraz bir tane yükseltelim. Bonnie'ye yazıktır yani. 2 seviyelik adam mı olur? Evet. 13 dakika olmuş ama biz biraz daha devam edelim. Ama bak Brawl Stars videoları az izleniyor arkadaşlar. Ben izleyin diye atıyorum. İzleyin lütfen, abone olun lütfen. Like atın lütfen. Aga. Hayır hayır hayır. Benim şöyle Bonnie ile 3 savaş kazanma şeyim var. Yani hayır. Cordelius'u aldık. Tamam, dişli bir rakip. Ben niye üzgünüm şey yaptım. Dişli bir rakip elendi. Piper var arkadaşlar. Piper bizim için bayağı sıkıntı. Evet, çok sıkıntı oldu zaten Piper. Neyse savaş kazandık. Kazanmışa geliyor evet. Bu arada kupada iyi kazandık yani bugün. Bugün 17.500 kupa olmayı hedefliyorum. 17.458 kupa mı neyiz? Onu da 20 dakika olunca falan yaparız inşallah. Bonnie, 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 Bonnie. Evet hadi biraz da pusalım ya. 5 kişi kalana kadar pusacağım. 7, 6, 5. Oha ya. Bu ne biçim bir dünya? 4. Ben daha şeyden çıkana kadar 4 kişi kaldı. Ben kazanmayı netledim arkadaşlar yani. Benim oynamama gerek yok. Ben AFK kalayım, biri ben ölürsün. Aga. Hadi bu maçlıkta sıfır yüklü birinci olmaya çalışıyoruz. Challenge.
Öyle videolar da gelecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle, merak etmeyin. Du, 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 du. Kenji bizi dedi ki aynen kazanırsın kanka. Havada bulut sen bu maçı unut dedi. Bakalım görev yaptık bir görevimizi. Hemen görevimiz gitsin gitsin gitsin. Tamam. Şunu da aldık şöyle. Sıra diyesi. Evet arkadaşlar. Ollie 67 elması alabilirim ama ben enayi değilim. Enayi değilim ben. Tamam. Orası 10 elmas. Yok. Orası 5 elmaslık olsaydı alırdım. En fazla 5 elmas olması lazım. Çünkü ben 400 elmasa kasıyordum. 5 elmas olursa orası 401 elmas olacak. Maisie ile oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar oyundan çıktım çünkü bir yandan internet bağlantısı koptu. Arkadaşlar sesi niye kıstığımı söyleyebilirim. Sesi kısık değil aslında. Yani Brawl Stars'ın sesini niye kıstığımı söyleyebilirim. Arkadaşlar yani siz beni duyamıyorsunuzdur büyük ihtimalle ve arkadaşlarım da bunu söylüyor bazı videolarımı izledikleri için. Oyun videolarından sesim duyamıyorum kanka. O arkadaşım Yusuf, kendisi buradan izliyorsa selamlar olsun ona. Ben de tahmin ediyordum ama yani oyunun müziği olmadan sade oluyor zannetmiştim ama olmuyormuş. Yusuf'a da bu arada selamlar. Yusuf yorumlara da aleyküm selam yazarsın yani kanki. No, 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 no. Arkadaşlar video fikirleri bana verin lütfen. Video fikirleri de verin. Mutlu olurum. Bu arada ben konuşurken yani bir şey oldu, hiçbir şey alamadık yani biz. Hadi. Bu arada Finx'in gelmesi 3 gün kaç saat? 3 gün 16 saat, çabuk çalışmamız lazım. Çalış çalış çalış. Yalnız taş çatlasa 30 dakika dedim de yani 30 dakika neredeyse oldu arkadaşlar, yani neredeyse diyorum işte. Bir 12 dakika daha çekersek olacak yani. 4 el kazanacağım. Sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Artık 4 eli 3 saatte mi bitiririm? Kazanırım. Onu bilemem.
O Meizo oradan Angelo'yu vurduk. Tamam. Evet. Şimdi burada biz Fang'i sıkıştırsaydık ultim de vardı. Evet şöyle. Meizu'nun ben bu kadar hasar verdiğini bilmiyordum. Bu arada 5. olduk. Görev tamamlanmış olmadı. Bizim görev... Bir maç kazanırsak arkadaşlar görevimiz tamamlanıyor. Maze'le bir tane daha görev yok mu ya? Görev değiştirelim aga. Hemen. Şunu değiştirelim mesela. Maisie geldi. Bu kadar da şanslı olur bir insan. Maze'le devam. Yok orada Chuck da varsa Chuck'la devam edeceğim. Çünkü Chuck'ı da severiz. Arkadaşlar Maze'le bir maç, iki maç kazanayım. Videoyu bitireceğiz. Çünkü video çok uzun olmuş oluyor. Bir maç ne zaman kazanırsam. Bu Ollie'yi biz şimdi bir maç kazandık. Biz Ollie'ye bir kredi daha alana kadar bu video bitmeyecek. Tamam mı? Öyle diyelim. Tamam. Öyle. Ben bu sefer pusacağım arkadaşlar. Hiç yani 5 kişi kalana kadar tekrar pusacağım. Ama bir yük alalım yani. İkinci yükü de alsak mı? Yok almayalım. Bir yük aldık. 5 kişi, 5 kişi, 5 kişi, 5 kişi. Ha burada bu. 8 kişi. Ben 5 kişi kaldı mı geliyorum. Arkadaşlar 5 kişi kaldı. Çıkıyoruz. Sen hiç orada olduğunu görmedim ben bu ya. Sen neredeydin kanki? Ben seni baya baya görmedim yani. Hayır hayır beni alamazsınız. İbu. Hoppa.
Evet. Gördüğünüz gibi görevimiz bitti. Ve bir görev sonra Çak mı var burada? Çak yokmuş be. O çaklı yapalım bak. Ha bu çaklı görevde 3 maç daha kazanırsak oluyor. Bu Maisie görevde 2 maç daha yok, 4 maç daha kazanırsak. Çak yani daha karlı. Bu sefer de 6 kişi kalana kadar pusacağım. Çünkü arkadaşlar pusmazsam video bayağı uzun olacak yani. Durdurdum videoyu. İşte durdurdum. Arkadaşlar dibimde şu anda bir Draco ile güreşiyorum arkadaşlar. Kazandım. Tekrar oyna. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar pusuyoruz. Hatta bu son maç olsun arkadaşlar. Yok. Tamam, bu son maç olsun. Oğlum iftarda acıktım ha. Arkadaşlar girmiyor. Video burada bitti. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.